Hepinize arkadaşlar, ben Egemen ve bugün Minecraft'ta Smash oynuyoruz. Evet. Uzun bir aradır video çekemiyorum. Biliyorum. Ee, işte sınavlar falan başladı. Benim için biraz kötü oldu. <laughs> Yani herkes için aslında biraz kötü. Yani sınav. Düşünemiyorum. Bir de lise bir bayağı zor. Bir lise bir geçsek oh kebap. Başlıyor. üç, iki, bir oley. üç yüz beş yüz. Bismillah. Hadi Allah. Ekber Allah. Aman koydum. Vurup vurup vuruyor ne? Beynin tımar etti benim kızanı. Dur şunu şuraya tak da kötü bir şey çıkmaz. Kaç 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 kaç. Köylü çıkardı sevindim, gaz çıktı ya, yok artık. Ağzını burnunu kırayım. Hoppa. O benim. Dur ya. Kitap var ikide bir. Ya abi senin amacın ne ya? Ben buna vuruyorum. Bak gitti. Gitti. Anana vurdun. Ya abi bak sen bana niye karışıyorsun şimdi? Ona kurdum. Kitabın atar yaptım bunu. He he he. Ağzını kırdım. Gel gel. Beynini yarayım şimdi seni, gel. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Ne oluyor lan, lak girdi. Allah! Burada kıyamet kopuyor. Herkes birbirine giriyor. Bir dakika, mikrofon gitti. İyi bak. Bunda bir boşluk seziyorum ama biz de hemen oradan çekilelim. Ne olur ne olmaza karşılık. Oh! Gel buraya. Lanet olası pislik. Adam iman gücüyle yaşıyor. Bu ne arkadaş? Yarım saattir ölmüyor herif. Ebin tövbe tövbe küfür ettireceksin. Akşam akşam. Aa ben kaçayım. Abi Allah rızası için. Elma var. Onu bir alalım. Elma kaçıyor. Oo daha iyiymiş. Fire! Attım geri sekti ya. Yok artık. Uy. Bunu okudum. Beynine fokuslandı bunun çocuğu.
Gibesene. İt. Beynini yardımının. <gasps> Adam Diamond Sword kapmış. Ha. Ha. Zakkum. Oh, adamın tepesine bindim, çok iyi. Adam yok oldu. Öl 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 öl. Beynini yardım öl. İman gücüyle yaşıyorum yalnız, ben de çaktırmayın. Gel gel. Beynine fokus atayım. Salak! Düştü lan bu. Abi ben şu it abi a. Oh be, korktum ha. <gasps> Ne haber? Hadi. Fokus. Amına. Hadi. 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 Abi büyüksün abi. Beynine fokuslandım. Aa! Ih, ih, düştüm. Çok fena düştük. Gel gel buraya gel gel. Bunun çıkışta var. O Leon'u bulmam gerek abi. O hep boş kazanmaya çalışıyor. Nerede o? Ha, it orada. Arada kaynıyor, sıvışıyor. Onun avradını. Abi yok artık ya. Of. Dragon sana geliyor. Abi bir canlısı kaldı hemen ya. İki can vardı. Hop gel buraya gel gel. Kerkene vur arkadan ittir. O kadar da değil lan. Salak. Amına. Fokus. Fokus. <laughs> Indiana fokus. Hadi. Hadi. Ah, o kadar. Gel lan buraya. Oğlum sana hard to focus çekeceğim. Hard to focus. Gel buraya gel gel. Vur şeker, vur vur vur. Ebenin körü. He, o da düştü ama. O da iyi. Gel gel öndeyim. Velet. <gasps> Allahu Ekber. Yok onu almayak. Yok ala ala. O salak. Şimdi gider. Aha. E tam atamadık mı ne bu? Aa!
Beyincine fokusladım. Oha iki yüz seksen, iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli sekiz. <gasps> Bin. The focus. İman gücüyle kaçmam gerek. Abi, abi kaçamıyorum. Abi. Aa. Tepesine. Oh! Daha iyiymiş. Ananı avradım. Düşmedim ki. Abi düşmedi ya. dört saniye, dört dakika daha dayanacağım. Şu sala öldürme yemini etme. For the focus. Ho! on ikiden vurdum. Oha, hileyi gördünüz mü? Oha, adam uçtu. Hile niye yesinler? Abi bug'a girdim az önce, ne iş? Oh! The focus. Oh, bana ne vuruyorsun? Seni yaratan benim, yaratıcım benim. Eyvah ben dur. Biraz durak. Of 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 of, yaktım çıranızı. Bunun burası sümük kaynıyor. Neredesin gel. Amcını yardım. Oğlum en çok uçan benim lan. <laughs> For the focus. Gel buraya. Amına kodum. Amına kodum. Oo işte bu. Vurdu. Hileni yesinler. Oo hileni. Hacker. Hack. Ulan her şey yasaklanmış. Ne oldu? Amına. Korktum. Çok fena hem de. Abi item yok. Yeah. Aşağı düştüm. Kazanacağım lan. İnat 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 değil mi oğlum? Amına. Düştüm ya. Abi kazandı puşt. Bir çıkalım. Hiç bekleyemem. Hatta. Ne diyor? Oha korktum nereye ki? Ha, son bir kez bunu oynayalım. Sonra kapatırım ben de. I love you M C.
Hmm. Beyler bayanlar, şimdi siz bir güzel yeneyim de of pert edeyim şimdi sizi. Neredesin? M C dur geliyorum. I love you. I love you. Beyinsiz. Aa bak kendini tanıyor. <gasps> Yok artık. Yok artık. Abi lag girdi çok fena. Salak da hala adama vuruyorum. Adam fark etmiyor. <laughs> Bak beni çekersen öldün sen. Tamam bugün bu kadar. <laughs> Abi bu ne? Kıpırdamıyorum yerimden. Şunu çıkarak da. Dur. Ne olur ne olmaz. Ananı bacını. Seni yaratan benim. Lan oğlum. Adam bana musallat oldu ya. Amına koyduğum. Aa! Kaç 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 kaç. Aa! Şıp bum bum. Amına koydum, amına koydum, amına koydum, amına koydum. Gel buraya. Pizimik pizimik. Abi adam işlemiyor. Hackini yesinler. Kaç. Vay lavlar. Akın akın. Lava süpürebilsek çok iyi olacak. Çok iyi olacak. Ama lava gitmiyor it. Oo, buna bayılıyorum. Abi şu Jay Draga kim lan? Onu merak ettim. Hii! Yere düşürdüm. Yok lan. Bu daha iyi. Direkt fokus. Abi böyle nasıl gidebilirim? Adamlar nerede bu arada? He, onlar orada. Onu anladım. Hello. Abi yalnız saatlik yaptım ya. Boom! Abi yok artık. İmkansız başardı herif. Her neyse. Ee, evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bugünlük de bu kadardı.